Merhaba arkadaşlar. Rengarenk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir Zümrüdüanka videosu ile yine karşınızdayım. Fox TV'nin sevilen dizilerinden olan Zümrüdüanka dizisinin başrol oyuncusu Ceren Yılmaz'dan ve diğer oyunculardan kamera arkası görüntüler geldi. 23. bölüm setinde çekilmiş görüntüler sosyal medyaya düşer düşmez bir araya getirerek sizler için yeni muhteşem bir video hazırladım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Zümrüdü Anka'nın 23. bölümünün dün akşam fragmanı yayınlandı. Dizinin bir aşk hikayesi olması beklenirken içinden çıkılmaz bir olaylar zincirine dönmesi pek de izleyicilerin beklentisini yansıtmıyor. Bakalım 23. bölümden neler yaşanacak? Dizinin reytingleri yükselecek mi? Benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açıp like etmeyi, yorum yazmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.